Evet arkadaşlar, bugün nohut ve mısır ekeceğiz. Kolay olması için biz pamukla yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi ilk önce arkadaşlar e, pamuğumuzu tabağımızın içine yerleştiriyoruz. Sonra da e, tohum ve mısırlarımızı şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle yerleştirdim gördüğünüz gibi. Sonra da ikinci katmanını koyuyoruz ve az az su şekilde etrafına az bir su döküyoruz. Az olacak şekilde. Sonra da arkadaşlar bunu bunu iyice güneşte dinlendir, dinlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kadardı. Böyle biz pamuktan yaptık pratik olsun diye. Sonra da balkona koyup güneşte dinlendireceğiz. Böylece e, filizlenmiş olacak ve büyüyecek. Bu kadardı. Görüşürüz.